Arkadaşlar merhaba. Bu derste faiz problemlerini işleyeceğiz. Öncelikle faiz problemlerinin nasıl çözüleceğini, yani alt tarafta nasıl düşünmemiz gerektiğini gördükten sonra birkaç tane faiz problemi çözerek dersi tamamlayacağız. Şimdi ilk olarak faizin ne olduğuyla başlayalım. Faiz aslında belli miktar bir para için ödenen kira bedeli gibi düşünebiliriz. Yani nasıl bir evi kiraya verdiğimiz zaman her ayın sonunda belli bir miktar kira bedeli alıyorsak, benzer şekilde paramızı da bir bankaya ya da bir kuruma yatırdığımız zaman aylık veya yıl sonunda gibi yıl sonunda banka veya bu kurum tarafından bize bu para için belli bir kira bedeli ödenmektedir. Ve faizi bu şekilde düşünmemizde hiçbir yanlışlık yok ve bu şekilde paralel olarak düşünebiliriz. Şimdi nasıl ki bir evin ev için ödenen kira bedeli evin bulunduğu yere, evin durumuna, yeniliğine, eskiliğine göre farklı farklı kira bedelleri istenebiliyorsa, faiz bedelleri de yani faiz miktarları da farklı farklı olabilmektedir. Ama buradaki farklılık tabii ki kişinin bankaya yatırmış olduğu tutarla alakalıdır. Yani bir kişi diyelim ki bir bankaya 5000 lira gibi bir rakam yatırdığında bunun için banka diyelim ki aylık 300 liralık bir faiz yani kira bedeli ödeyebilir. Ama aynı kişi 10.000 lira yatırdığı zaman 600 lira gibi bir kira bedeli yani faiz alabilecektir. Yani para için ödenen kira bedeli paranın miktarıyla doğru orantılıdır. Şimdi tabii ki her bir para miktarı için ayrı ayrı kira bedeli tanımlanmak çok anlamlı olmayacağı için bu kira bedellerini yani faiz miktarları oran olarak ve daha çok yüzde olarak gösterilir. Yani şöyle ilanlar görürsünüz. İşte yıllık, genelde de yıllık olarak yani bankalar tarafından bunlar yıllık olarak açıklanır. İşte baktığınız zaman denir ki herhangi bir paraya yıllık yüzde kaç diyelim 30 faiz ödenecek. Yani bu ne demek? Eğer sizin 1000 liranız varsa banka diyor ki ben senden bu 1000 lirayı kiralıyorum ve karşılığında yatırmış olduğum paranın %30'u kadarını veriyorum. Yani ne kadar verecek? 1000 ile %30'u çarptığımdaki %30 ne demekti? 1000 çarpı 30 bölü 100. Sadeleştirmelerimizi hemen hızlı hızlı yaparsak ne olacak bunun cevabı? 300. Yani banka diyor ki eğer sen bana 1000 lira para yatırırsan ben bunun %30'u yani 300 lira kadar her yıl kira bedeli yani faiz veririm. Mesela benzer şekilde 3000 liram olsaydı gene aynı bankadayım diyelim. Gene bana %30 faiz yani kira vereceğini söylüyor. Tek yapacağım 3000'in %30'unu bulmak. Ne yapacak? Hemen hızlı sadeleştirmelerimi yaparsam 900 lira faiz alacağım. Gördüğünüz gibi aldığım kira bedelleri değişti. Niye değişti? Çünkü yatırdığım paralar değişti. Şimdi ikinci bir nokta. Şimdi burada 3 yıllık, şunu not düşelim. Bu yıllık. Yani banka diyor ki eğer ben senin paranı bir yıllığına kiralıyorum ve bunun karşılığında paranın %30'u kadar bir kira yani bir faiz ödemesi yapacağım. Yani benim 1000 liram varsa bir yıl sonra ben bankaya gittiğimde bana 300 lira kira verecek. 3000 liram varsa bir yıl sonra bankaya gittiğimde bana 900 lira verecek demek. Şimdi tabii ki her zaman bu bir yıl sonra demek değil. Mesela diyelim ki gene 1000 lira olan örneğimizi dönelim. Bize 1000 liramız var. Bana %30 faiz vereceğini, bir yıl için %30 faiz vereceğini söyleyen bir bankaya gittim ve 1000 liramı yatırdım. Ama 1000 liramı bir yılına değil de 3 yıl sonra çekmeyi düşünüyorum. Şimdi banka ne yapacak o zaman? Şöyle bir çizelge çekersek, işte burası 0. Bankaya gittim, 1000 liramı yatırdım. Kaç yıl için sonra gideceğim? 3 yıl dedik. Şimdi 1000 liramı yatırdım. Banka bana %30 faiz veriyordu. Yani her yıl ne kadar faiz veriyor bana? 300 lira. Yani birinci yılın sonunda bana ne kadar verecek? 300 lira. İkinci yılın sonunda ne kadar verecek? 300 lira. Çünkü anlaşmam böyle. 300'ü buldum. Her yıl 300 lira veriyor. Üçüncü yılda ne kadar verecek? 300 lira. Yani ben böylelikle ne yapmış olacağım? 3 tane 3 yıl gittiğim için 3 tane 300 lira alacağım. 300 artı 300 artı 300 ne kadar alacağım yani? 900 lira faiz. 3 yılın sonunda. Tabi bunu şöyle 300 lira arka arkaya toplamak yerine 3 yıl bıraktığım için 3 tane 300 alacağım için 300 çarpı 3 demek daha şık olacaktır. Şimdi hızlı bir tekrar yapalım. Faiz neydi? Para için verilen kira bedeli. Nasıl ben alacağım faizi buluyordum? Banka bana diyordu ki ben senin parana karşı yıllık %30 faiz vereceğim diyor. Yani kira vereceğim. Ne yapıyorum? 1000 liramın %30'unu buluyorum. Yani diyor ki banka bana aslında eğer 1000 lira getirirsen ben sana yılda 300 lira veririm. Ben eğer paramı 3 yıl bırakırsam bu banka bana her yıl sonunda birinci yılda 300, ikinci yılda 300 ve üçüncü yılda 300 vereceği için 3 tane 300 lira alacağım, 3 tane kira alacağım ve sonuç olarak 900 lira faiz almış olacağım. 4 yıl bırakmış olsaydım bir 300 lira daha alacaktım. Bu rakam 1200 liraya çıkacaktı. Şimdi hemen bir tane örnek yapalım. Şimdi diyor ki yıllık, yani bir bankaymış. Banka bana diyor ki yıllık %36 faiz veriyorum. Benim cebimde ne kadar var? Yine 1000 lira var. Ve ne kadar süre bırakacağım? 3 yıl boyunca. Şimdi bakalım. İlk olarak neyi hesaplamam lazım? 3 yıl kalacak. O zaman bu bankanın bana yıllık verdiği kira bedeli, yani faiz ne kadar? Diyor ki bana ben senin 1000 liranın %36'sı kadar veririm. Hemen ne kadarmış bakalım. 1000 lirayla %36'yı çarpmak ne demek? 36 bölü 100 ile çarpmak. Hemen hızlı sadeleştiriyorum. Banka diyor ki ben sana bu paran için her yıl sonunda gelirsin 360 liranı alırsın diyor. Ben kaç yıl bırakacağım? 3 yıl bırakacağım. Yani bu banka ne yapacak bana? Paramı yatırdım. Birinci yıl bitti. 360. İkinci yıl bitti. 360. Üçüncü yıl bitti. 360. Yani kaç tane 360 alacağım? 3 tane. 3 çarpı 360 eşittir 1080 lira faiz alırım. Yani 1080 lira kira alırım diyebilirim. Şimdi düşünmemiz gereken mantık bu. Yani bir yılını hesaplıyoruz alacağımız kira ve kaç tane alacağımıza daha sonra karar veriyoruz. Şimdi yıllık faiz hesaplama için bir tane formülüm var. Burada görmüş olduğunuz. Şurada A ile gösterdiğim ana para. Yani ilk olarak cebimdeki para, yani bankaya ilk gittiğim para ve bankaya kiralamak için verdiğim para. Bizim örneğimizde neydi bu? 1000 liraydı. Faiz oranı bankanın kira oranı aslında. Yani %36 dediğimiz, hani benim paramın ne kadarını bana kira olarak vereceksin sorusunun cevabı. Mesela %36, %20. Zaman dediğimiz, şimdi yıllık faiz hesaplamada olduğumuz için kaç yıl bu parayı tutacağım. Yani neydi? Mesela bir önceki örneğimizde 3 yıl biz bu parayı tutuyorduk. Yani 3 kere kira alıyorduk. 3 kere faiz alıyorduk. Zaman burada bunu gösteriyor. Faiz miktarı da işte söylenen süre bittikten sonra 3 yıl 5 yıl neyse benim bu bankadan alacağım faiz miktarı olarak düşünebiliriz. Şimdi bu formül aslında, yani burada görmekte olduğunuz formül aslında bizim az evvel yaptığımız işlemin tek haline getirilmesi. Şimdi biz ne yapıyorduk? İlk olarak önceki sorularda ne yapıyorduk? Bankanın benim vereceğim paraya karşı vereceği faiz miktarını buluyorduk bir yıllık için. Yani şu, onu da nasıl yapıyorduk? Ana para, ki ana para neydi? Mesela bir önceki örneğe dönersek ana para için 1000 liraydı. Değil mi? 1000 lirayı neyle çarpıyorduk? Faiz oranıyla. Mesela %36 idi burada. Yani N 36 oluyor. Bölü 100. Biz böylelikle neyi buluyorduk? Benim bir yıl sonra alacağım faiz miktarını buluyorduk. Ama bir de bu neyle çarpmıştık daha sonra? Eğer 3 yıl, 5 yıl gibi tutacaksak parayı kaç yıl kalacağıyla çarpmıştık. Çünkü ben 3 yıl kalıyorsa bu faizi 3 kere alacağım. 3 kere toplamak yerine bir de 3 ile çarpıyorduk. Yani burada görmüş olduğunuz formül aslında yapılan işlemlerin tek hale indirilmiş şekli. Çok ezberlemenize gerek yok. Yani alt tarafını bilirsiniz, zaten bu formülü mutlaka çıkartacaksınız. Şimdi dediğimiz gibi aynı örneği formülle çözelim isterseniz. Değişen hiçbir şey olmayacak. Hemen formülümü yazıyorum. Ana para çarpı N bölü 100 çarpı T. Ana param ne kadar? 1000 lira yatıracağım için 1000, faiz oranı 36, 36 bölü 100 diyorum. Ve 3 yıl dediği için bir de 3'te çarpıyorum. Hızlı hızlı sadeleştirirsem 1080 buluyorum. Şimdi dediğim gibi bu formülü ezberlemenize gerek yok. Alt tarafını, yani faizin ne olduğunu veya niye bu çarpma işlemlerini yaptığımızı hatırlarsanız zaten bu formülü çok hızlı bir şekilde ortaya çıkarabileceksiniz. Şimdi buraya kadar hep yıllık, yani paramızı yatırdık. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl boyunca paramıza dokunmadık. Ama şöyle durumlar da olabilir. Gene aynı örnek gibi düşünün. Yani gene aynı bankadayım. 136 faiz alıyorum. Gene cebimdeki para 1000 lira. Ama bu sefer Paramı yıl beklemiyorum. 3 ay. Yani bir yıldan daha kısa bir sürede. Şimdi fark ne? Şimdi banka bana ne diyor? Yıllık veririm diyor. Yani senin 1000 liran bana verdiğin zaman hemen bunları hızlı yapacağım. Daha önce yaptığımız için. Banka bana ne diyordu? Eğer senin paran bende bir yıl kalırsa ben 360 lira veririm. Ama şimdi ben ne diyorum? Ben bir yıl bırakmıyorum. Ben paramı 3 ay bırakıyorum. Şimdi bunun hesaplaması nasıl? Her yıl 360 alıyorsam bir yılda kaç ay var? 12 ay var. Şimdi hepsini yazmayacağım ama yine 0 diyelim. Burası birinci ay. Burası 12. ay. Ocak, Şubat, Mart, Nisan şeklinde gidiyor. Şimdi banka aslında ne yapıyor? Bu 360'ı bana bütün yıl kalsaydı veriyor. Ama 12 ay olduğu için ben daha tutacağım için aslında banka bana şunu yapacak. Birinci ay ne kadar verecek? 360'tı. Bir yılda 12 aydı. 360'ı böl 12'ye 30. Yani her bir ay için 30 lira verecek. 30, 30, 30, 30 ve bu şekilde devam ediyor. Son ayda bana 30 lira veriyor. 360'ı tamamlayacak. Ama ben bu sefer ne yapıyorum? Eğer 12 ay kalsaydım bunun hepsini alıyordum 360'ın. Ama 3 ay kalacağım için 1, 2, 3 tane alıyorum. Yani dediğim gibi 30 çarpı 3, 90 lira faiz, yani kira alacağım bu para için eğer 3 ay tutarsam. Şimdi bunun için de formül var. Formül diğerine çok benziyor. Aynı mantık, değişen hiçbir şey yok. Gene yaptığımız işlemler. Tek fark şunu göreceksiniz. Şurası 1200. Neden burası 1200? Önceki formülde orası nasıldı? N bölü 100'dü. Ama ben bu soruda ne yaptım? Yani aylık, bir önceki aylık sorusunda buldum faizi bir de 12'ye böldüm. Niye 12'ye böldüm? Çünkü her ay için ne kadar olduğunu öğrenmek istedim. İşte buradaki 1200 aslında bu paydadaki 100'ün bir de 12 ile çarpılmasından geliyor. Tamamen mantığımız aynı. Değişen bir şey yok. Peki aylık var. Bir de günlük var. Şimdi hikaye yine aynı. Aynı bankadayım. %36 veririm diyor sana. Paranın %36'sı kadar faiz veririm diyor. Bir yıl tutarsan diyor. Ve benim cebimde yine 1000 lira var. Ama bu sefer 3 gün. 3 gün tutacağım. Hesabımız yine aynı. Diyorum ki madem hemen hesaplıyorum. 1000 liram var. Banka bana 136 veriyor. Demek ki eğer ben bir yıl bu bankada bu parayı tutarsam 360 lira alacağım.
Ama ben ne yapıyorum? 3 gün. Buradaki kritik nokta şu. Hepim nasıl önceki soruyla aynı ilerliyorum. Ne diyordum? Bir yılda 12 ay vardı. 360'ı 12'ye bölüyordum. Her ay bana vermesi gereken kira bedelini o şekilde buluyordum. Burada tabii yapacağım güne bölmek. Şimdi dikkat edilmesi gereken nokta bu. Bildiğimiz yılı aslında 365 gün deriz. Hatta 366. Bunu unutuyorsunuz. Bir yılı 360 sayacağız. 360 gün varmış gibi. Tamam. Bu kritik. Bunu ne yazık ki ezberlemeniz gerekiyor. Aklınızda tutmanız gerekiyor. Sakın ha 365'e bölmeyin. Soruda aksi belirtilmedikçe. Eğer herhangi bir bilgi verilmemişse bir yıl 360 gün. Şimdi ne yapacağım? Bir yıl tutsaydım 360 lira alacaktım. Ben bir yıl tutmuyorum. Aslında banka ne yapacak bu sefer? Nasıl hesaplıyor banka? Bunların tabii ki hepsini çizmeyeceğim. Yine aynı mantığım. Diğer günleri çizmeyeyim. Diyor ki günlük bazda ben sana ne kadar vereyim? 360. Aslında banka bana 360'ı 360'a böl 1. Ben sana diyor ki her gün üşenmez de bankama gelirsen ben sana her gün 1 lira vereceğim. Ve sen her gün bunları alırsan sene sonunda da 360 liran olur diyor. Ama ben ne yapıyorum? Bir gün, iki gün, üç gün geçiyor. Gidiyorum paramı almaya. Yani kaç tane 1 lira alacağım? 3 tane 1 lira alacağım. Yani 3 çarpı 1 diyelim. 3 lira faiz. Bunun içinde aynı formül var. Gördüğünüz gibi yıllık hesaplamayla aynı formül. Tek fark bu sefer N'nin altında 36.000 yazıyor. Bu da nereden geliyordu? Aylığa geri dönerseniz 100 çarpı 360'tan dolayı geliyor. Tamam. Dediğim gibi bu formülleri, yani bu konuda ezberlemeniz gereken hiçbir şey yok. Çünkü bildiğiniz şeyleri tekrar ediyoruz. Belki de tek ezberlemeniz gereken bir yılın 360 gün olduğunu ezberlemeniz şart. Aklınızda tutmanız gereken kesinlikle o. Bunun dışında çok basit bildiğiniz bölme, çarpma, yüzde hesaplarıyla faiz hesaplamasını yapabilirsiniz. Tabii ki burada T, mesela ben günlük hesaplıyorsam gün oluyor. Aylık hesaplıyorsam ay oluyor. Yıllık hesaplıyorsam yıl tutuyor. Yani 1 yıl, 5 gün, 6 ay gibisinden. Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi faiz problemlerinin düşünme mantığı bu şekilde. Bu şekilde ilerlerseniz bu soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Zaten problem çözerken Formüller, ezber veya benzer sorular üzerinden yürümek yerine problemi biraz yaşayarak, problemi anlayarak, olabildiğince günlük hayata yorumlayarak çözmeye çalışırsanız problemlerde hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Ama sadece formül ezberlerseniz standart, klasik, artık herkesin bildiği her soru bankasında, her kitapta olan soruları çok rahat çözersiniz. Ama ters köşe bir soru geldiğinde, bir soruda ufak bir virgül değiştirildiğinde muhtemelen şansınız varsa yapacaksınız, yoksa boş bırakacaksınız veya yanlış yapacaksınız. O yüzden problem matematikte ve özellikle problemlerde düşünme ve anlama bölümüne mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi birkaç tane farklı. Şimdi faiz hesaplamasını öğrendik. Faizin nasıl hesaplanacağını öğrendik. Bunları hesapladık. Yıllık, aylık ve günlük olarak da sorularımızı çözdük. Şimdi bize denklem kurmayı gerektiren bazı faiz problemleri de var. Şimdi buradaki mantığımız hiçbir zaman değişmiyor. Sadece bir denklem kurup bu denklemleri çözmemiz gerekecek. Şimdi soruya bakalım. Yani <clears throat> şimdi burada mesela hep bizden faiz faiz isteniyordu. Bakın bu soruda ana para isteniyor. Şimdi diyor ki bir bankaya gitmişim. Banka bana demiş ki ben sana yılda %20 kadar kira bedeli veririm. Ben ne yapmışım? Tamam, güzel. Elimde bir miktar para varmış. Diyelim ki buna hadi ana paranın A'sı A diyelim. Bu kadar parayla gitmişim bankaya. %20 faizi kabul etmişim. Bankaya vermişim ve bankada 5 yıl boyunca tutmuşum. Ve karşılığında 4000 lira faiz almışım. İşte benden ana parayı soruyor. Şimdi formülü çıkartabilirseniz formülü yerine koyun. Çıkartamıyorsanız gene aynı hesaptan da gidebiliriz. Yani bakalım. Şimdi benim ana param A. Banka ne diyor? %20 vereceğim diyor. Yani ben bir yıl sonunda 20 bölü 100 kadar faiz alacağım. Ben bu parayı ne kadar bankada tutmuşum? 5 yıl. Çünkü benim bir yıl sonunda alacağım para. 5 yıl tutmuşum. Yani bu faizden 5 tane almışım. Ve ne kadarmış toplamda faiz? 4000. Yani 5 yılda 4000 almışım. Hemen buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. 20 ile 100 sadeleşir. 5. 5'ler sadeleşir. Zaten bu sol tarafta hiçbir şey kalmadı. Ana para eşittir 4000. Gördüğünüz gibi formülü de hatırlayabilirsiniz veya formülü hatırlamadan hani ne yapıyordum? Ana paranın yüzdesini alıyordum. Sonra onu yılla çarpacaktım. Çünkü her yıl aynı parayı aldığım için ve faiz miktarını eşitleyip bu denklemi kurduktan sonra ana paramı bulabiliyorum.
Peki ikinci değişik bir örnek. Bu sefer gene bir bankaya gidiyorum. Bu sefer bana %10 faiz veriyor. Diyor ki bir miktar para, kastedilen burada ana para, kaç yıl sonra yarısı kadar faiz getirir? Yani ana paranın, yatırdığım paranın yarısı kadar faiz. Şimdi hemen hızlı hızlı yapalım. Şimdi ana param var. Banka bana ne kadar veriyor? Yılda onda bir, yani %10'u kadar faiz veriyor. Diyor ki kaç yıl sonra, asıl burada sorduğu şu. Yani benden T'yi istiyor. Yani kaç yıl bu paranın burada kalması gerekiyor ki yarısı kadar faiz alayım. Dolayısıyla T diyelim. Çünkü yine ne yaptım? Bir yılda aldım. Almam gereken faiz hesapladım. Kaç yıl kalması gerektiğini bilinmeyen olarak bıraktım. Faiz ne olsun istiyor? Ana paranın yarısı. Şimdi iki bilinmeyen var gibi gözüküyor ama ben sadeleştirirsem ne olacak? A çarpı T bölü 10 eşittir A bölü 2. Gördüğünüz gibi buradaki A'lar da sadeleşecek. 2 ile onu sadeleştirebilirim. Buradan da T eşittir 5 sonucuna ulaşıyorum. Tamam. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu sefer diyor ki gene yıllık %40 bir faiz veren bir banka. Bankadan bir miktar para. Aynı soru ama bu sefer soru şu. Kaç ay? Bakın kritik olan bu. Soru tamamen aynı. Yani şurası farklı, daha fazla faiz çıkması veriyor. Kaç ay sonra yarısı kadar faiz getirir. Aynı şey yapacağım. Yine beni ilgilendiren ana para. Ay bazında T'yi bana soruyor. Hesaplıyorum. Normalde ana paramın bu banka bana bir yıl için %40'ı kadar veriyor. Ama ben ne yapıyorum? Kaç ay sonra dediği için hani şunu 12 ayda aldığıma göre öyle yapmıştık. Bir de bunu 12'ye bölüyorum. Yani aşağıyı bu bölüm 1200 yaptığımı bir düşünebiliriz. Böylelikle neyi hesaplamış oldum? Bu bölüm bana bir yılda verdiği faiz. Onu 12'ye bölersem bir ayda aldım faiz. Ve diyor ki kaç ay kalmalı? Yani T'yi koyuyorum. Ve diyor ki yine ana paranın yarısı olsun. Diğer sorudaki gibi çözeceğiz artık. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Önce şu A'lardan kurtulalım.
Şu bunu götürsün. Buradan 3 kaldı. Bu 2 de onu sadeleştirdi. Ve T ne oldu? İçler dışları yaparsanız 15 ay. Tamam. 15 ay. Yani aynı soru fark eden ne oldu? Ay dediği için benim bir de ekstradan faizi 12'ye bölmüş olmam gerekti. Bunlar küçük ufak soruda saklanmış dikkat gerektiren noktalar. Bunu yıl olarak yapsaydık çok farklı bir sonuç elde edecektik. Bir diğer farklı soru türü. Bakın hep faiz yıllık veriliyor. %20 faiz verilmiş. Bankaya yine bir miktar para yatırıyorum. Yani ana param bu. 4 yıl sonra T'yi 4 vermiş. Ana para ile birlikte. Bakın buradaki kritiklik de şu. Ana para bu sefer faiz değil. Faiz ve ilk yatırdığım paradan kastediliyor. 18.000 lira yatırmışım. Buna göre ne kadar faiz almışım? Şimdi şöyle yapalım. Önce faizimizi bulalım. Nasıl bulacağım aldığım faiz miktarını? Ana paranın 20 bölü 100'ünü bana bir yıl için veriyor. Ben 4 yıl tuttuğum için bu kadar faiz alacağım. Şimdi 18.000 neye eşit? Şimdi bu bölüm faiz. Ne diyor? Ana para ile birlikte. Yani bir de buna ana parayı ekleyeceğim. Yani ilk yatırdığım parayı. Bu ne kadar ediyormuş? 18.000. Gördüğünüz gibi denklemimi oluşturdum. Faiz ana parayı topladım. Eşittir 18.000 dedim. Bundan sonra yapacağım bu denklemi çözmek. Hemen sadeleştiriyorum. Ne elde ettim? 4A bölü 5 artı A eşittir 18.000 elde ettim. Hemen paydaları eşitleyeyim. Yani 5, iki tarafı da 5 ile genişletirsem ne olacak? 4A artı 5A bölü 5 eşittir 18.000. Buradan da 9A bölü 5 18.000. Sadeleştirirsem buradan 2000 kalıyor. İçler dışlar A eşittir 10.000. Yani ana param başlangıçta 10.000 liraymış. Şimdi çok hızlı bir tekrar yapalım. Hemen en başa döneyim.
Şimdi faiz neydi? Arkadaşlar faiz paranın kira bedeli. Ve nasıl veriliyordu? Kira bedeli nasıl belirleniyordu? Bankalarda yatırmış olduğunuz paranın belli bir oranı kadar. Yani %30 bir faiz oranı varsa bu ne demek oluyor? Benim yatırdığım paranın %30'u kadar her yıl ben bankadan para alacağım. Eğer mesela 1000 liram varsa %30'unu alıyorum. Yılda 300 liralık faiz alacağım. 5 yıl kalırsa 1500 lira gibisinden. Evet, şurada bir tane yıllık faiz hesaplamamız vardı. Bunu gördük. Bunun aylık hesaplanması için ne yapıyordum? Yıllığı bulduktan sonra bir yılda 12 ay olduğu için direkt 12'ye bölüp 1200'e bölüyordum aslında. Günlük olduğu zaman neyi unutmuyordum? Mutlaka ve mutlaka 360'a bölmem gerekiyordu. Bu mantığı yerleştirdikten sonra faiz soruları, yani direkt tabii ki faiz ne kadar gelir gibi çıkmıyor. Genelde sonlarda yaptığımız gibi denklem kuracak şekilde sorular geliyor. Bu denklemi kurduktan sonra da dikkatli okuyup kurduktan sonra da faiz problemleri ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu dersimizi tamamladık. Diğer derslerde görüşmek üzere. Ders notlarını sarpem.com'dan da indirebilirsiniz veya oradan ulaşabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.